Ahmet merhaba Ahmet.
Merhaba abi.
Adaşız seninle değil mi?
Evet.
Sabah senden simit almıştım. Simitler bayağı güzeldi. Sen kaç yaşındasın?
Teşekkür ederim abi. on bir.
on bir.
Evet.
Sen çalışıyorsun, böyle simit satıyorsun.
Evet abi.
Ekmek paranı kazanıyorsun.
Ha vallahi.
Vallahi.
Vallahi öğle vakti de okula gidiyorum.
Nasıl? He?
Öğle vakti de okula gidiyorum.
Öğle vakti de okula gidiyorsun.
Evet.
İşler nasıl peki?
Elhamdülillah, Allah şükür olsun.
Günde kaç simit satıyorsun?
kırk tane.
kırk tane. Maşallah. Kaç liradan satıyorsun tanesini?
iki lira satıyor.
Yani seksen lira.
kırk tanesi seksen lira.
E kaç lira kalıyor sana günde?
yirmi lira kalıyor abi. yirmi beş, otuz.
yirmi yirmi beş.
Evet.
Kaç tane simidin var orada?
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz iki tane.
Onların hepsinin sana parasını versem onları dağıtıp eve gider misin?
Sen al abi.
He?
Sen al.
Ben almayacağım. Sen götüreceksin, dağıtacaksın, sonra eve gideceksin. Tamam mı?
Bir gün cuma xeyrine dağıtayım.
Tamam, hayrına dağıt. Sana parasını vereyim. Sonra evine git, ders çalış, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım. Ah.
Hmm.
Ah.
Allah razı olsun abi.
Söyle bakalım. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bu şarkı benden Ahmet abime armağanlar olsun. Etelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldum döndü sele vay. Etelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldu döndü sele vay. Boşuna ağlar mı insan, derdi varsa ağlar insan, derdi ney bir o, derdi ney bir o, derdi ney bir o, derdi ne.
<laughs> Sabah sabah derde düşürdün vallahi.
Yazması var, çeyizi var, derman derman vurdu dile, yağmur oldum döndü sene vay. Abi başka şeylere paylaş.
Sağ ol Ahmet, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dedi ki başka şeyleri paylaşamazsın ha.
Neyi?
Yani Instagram'a paylaşabilirsin.
Tamam.
Ama Facebook'a atma abi.
Tamam, Facebook atmayacağım. Niye Facebook'u sevmiyor mu?
Yok abi atma, tehlikeli.
Niye?
Sen atma abi, Allah.
Baban mı görür?
Yok abi.
He, tamam, atmayacağım.
Atma abi.
Tamam, Instagram'a atacağım, Facebook atmayacağım.
Tamam.